Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vlogla daha karşınızdayım. Bugün İstanbul vlog. E, hasta ziyaretine gidiyoruz. Şu anda yoldayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an İstanbul yolunda dayım, dayımgile gidiyoruz. İki dayıma da gideceğiz. E, orada kuzenlerimi de size göstereceğim. Kuzenlerimle de ufak challenge'lar veya videolar yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yolu bitirdik. Yolu da çektim, koydum zaten. Şu anda yolu bitirdik. İstanbul'a vardık. Kuzenlerimdeyiz. E, hasta ziyaretini yaptık. Hediyelerimizi verdik. Karşılama <laughs> törenini yaptık. Şimdi e, evet arkadaşlar, şu anda zehirli jelibon yapıyoruz. E, bizim jelibonumuz çok fazla olduğu için üç kişi yapacağız. O zaman başlayalım hemen.
Kaldırıp göster hangisini seçtiğini. Hayal, sende sıra. Göster kameraya kaldırıp. Tamam. Mert, sende sıra. Tamam. Açabilirsiniz. Önce Toprak.
Başla Toprak. Güvenli.
Güvenli.
Hayalde sıra.
Ha, pardon. Güvenli.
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 Güvenli. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Abla.
Güvenli. Güvensiz. Nasıl tutturdun gerçekten?
Güvenli. Güvenli.
Zehirlendi. <laughs>
Zehirlendim.
Güvenli.
Tamam. Hayal, seç sen bir tane.
Seç evet.
Zehirli seç. Tamam. Tamam. Şimdi sen Toprak seçebilirsin.
Bu.
Tamam. Bırak. Başlayın.
Başlayın.
Önce Toprak alıyor.
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Ve Prenses.
<laughs> Hayal kazandı.
Gerçekten mi?
Tebrikler.
Birinci Hayal, ikinci Toprak, sonuncu da benim. Şimdi sırada arkadaşlar kutu oyunuyla birlikte karşınızdayız.
Burada burada ok çevirip ne kadarsa veya rengine göre o kadar blok kıracağız. Hmm, Penguen blok kırarken düşerse, yani böyle değil, bloğu düşerse aşağı kay, o kişi kaybeder.
Tam aşağı. Yapma. Ben direkt gittim.
Sen üçüncüsün.
Sonuncuyum. Tamam.
Aa.
İlk sen yapıyorsun. Çevir. Şöyle, şöyle çevir bu tarafa bakarak.
İlk çevir.
Kameraya göstererek çevir. Ne geldi?
Ee, üç tane mavi.
Bir. <laughs> Bir saniye, bu sayılmaz. Bunu alıp koyalım.
Evet, bu sayılamaz. Ama beyaz. Hı.
Tamam. Sıra sende. Ben tutayım, siz çevirin isterseniz.
Ben tutup çevirdim.
Çevir.
Ü- üç tane beyaz.
O sayılmaz olsun. Bence de. Tamam. Üç tane beyaz. İki düştü.
Oo, bir tane fazla düştü. Ben onu koymuşum. Tamam.
Çeviriyorum. Bana üç tane mavi geldi. Ama üç tane mavi yok. Bir tane beyaz kıralım.
Evet.
<laughs> Dur sana yerinde. Neye geliyorsun? Bir. İki. Bir de şunu kırayım.
Onu kırarsan yalnız yerlere de gider. Tamam.
Çevir.
Ay hayır, pardon.
Yok. Tam çizgide ve onlar yok çıktı.
Evet. Üç tane beyaz.
Bence direkt şu köprüyü kır.
Hayır. Çocuğa düşürmesi için.
Hayır ya, ben o köprüyü kıracağım bana gelirse. Bak çok dikkatli olmak.
Bence hiç kırma.
Şunu tutayım ben. <laughs>
Düştü sayılıyor mu?
Ya, sayılır, sayılır sayılır.
Sayılmıyor abla. Nasıl yani?
Üç tane mavi, ben üç tane beyaz kıracağım.
Çünkü maviler kalmadı. Yok mu?
Hayır.
Ama Mert sen onu tutarsan oyunun bir anlamı kalmaz.
Ama abla böyle tuttu.
Zaten onu düş...
Neyse tamam.
Bak.
Ve kaybetti.
Oo! Zaten kaybedecektim. Sürekli kırdığımda düştü. Oyunumuzun kazananı bence Hayal.
Bence de. Şimdi sıradaki oyuna geçelim arkadaşlar.
Bu oyunda kurbağaları zar sayısına göre koyacağız. Eğer denge bozulup bu parça düşerse o kişi elenecek. Hmm, mesela altı tane varsa altı tane koyacağız boşluğa.
Evet, başlayalım.
Yani böyle.
Hadi taş kağıt makasla başlayalım o zaman.
Evet. Hadi Hayal.
Evet, taş kağıt makas.
Ee, nasıl yani?
Hayal birinci.
Ha bir daha.
Hayal bir, ben ikinci, Toprak üçüncü.
Evet.
At bakalım Hayal. Üç tane koyuyorsun. Bir, iki ve üç. Bana da üç geldi. Hmm. Nasıl koysam? Bir, iki, üç. Tam çok güzel dengeledim.
Dört. Bir.
Keşke dört bana denk gelseydi. Çok güzel bir şey vardı fikir.
İki.
Üç.
Üç. Dört.
Ya, tam koyuyor. Üç.
Bir, iki, üç.
Hayır.
İki. İki. Hayal. Üç. O Mert.
Ben gittim arkadaşlar. Görüşürüz şimdiden.
Altı.
Alt.
On.
Altı mı? Tamam, kurtulduk. iki, dört, beş, altı. Direkt ben şuraya bir tane koy. Elimde üç tane bırakıyorum. Bir tane daha koy.
Üç.
Gidiyorduk.
Dört.
Hayır. Keşke yapmasaydım bunu.
Beş. Altı.
Dur koyamadım. Şuraya.
Altı. Hayal ne yapıyorsun?
Aa, ablam da.
Ben de mi? Aa.
Evet evet sen sonuncusun ya, ben ikinciyim. Altı. Hadi bakalım.
Hayır ya.
Çok sıkıntı bir şey bu ya. Sıkıntı kardeşim ya. Tamam, bir tane daha yerine al, bunu koyarız. Üç. Dört.
Beş.
Beş.
Sonuncusu. Altı.
Altı. Hayal sende. Beş. Bir. Aa, şu an çok güzel dengeledi.
Bekle tamam.
Tamam. Bir. İki. Üç. Dört. Bu da sonuncu.
Ay kıtladı.
Beş. Ver bakalım zarı bana. Beş.
Beş.
Bir, bir, iki, üç, yedi,
Üç. Dört. Hmm, bir tane şuraya koyacağım. Bir tane de şuraya. Şu an çok güzel dengeyi sağladım aslında ama. Bir tane şuraya koyayım. Bir tane buraya. Bir tane de şuraya koysam denge bozulur mu? Bozulmaz.
Beş ben.
Tekrar. Üç.
Üç.
Bir. İnşallah hayalde patlamaz.
İki.
Üç.
Koyamıyorum üç. Hayal.
Bence onu düz. Tamam.
iki.
İki. Şans yine.
Hayal şans. Bir.
Şans. Şimdi bana altı gelecek kesin ya. Bir.
Bir. Ya ama hayır haksızlık.
Ne gelirse. İki.
İki.
Ya yeter artık.
Sen de at.
Sen mi?
Altı. Bakalım devirecek mi? Burada devirmezse <laughs> çok değişik olacak.
Dört, beş tane boşluk kaldı ama.
E, devirmedi. Bu nasıl olacak? Koy onu da.
Devrilmedi.
Kimse kaybetmedi.
Hepsi evet.
Alkış kendinize.
E, bir tane kaldı kurban.
Aa, bir boşluk var o zaman.
Bir tane boşluk yok.
Yok.
Hepsi tam.
Abi yok, hepsi tam.
Hepiniz kazandınız.
Evet.
Bence bu oyunu baştan oynayalım çünkü biri kaybetmedi.
Ama bence kolay kaybetmen.
Başlayalım.
Ee, bu çok büyük, büyük bir te- teknolojik bir tamam televizyon.
İlk siz bana anlatmaya çalışın. Benimkini anlat. Televizyon.
Ee, tamam anahtar kelimeyi buldum şimdi. Bu çok büyük bir dakikada anlatmadım.
Televizyon
Bu televizyon şu an e, bu ülkemizde çok yapılan bir şey zaten her yerde yapılıyor. E, ben bunu ne yapıyorum şu an?
Hayal, sen de anlatmaya çalışabilirsin.
Babamlar şu an içeride ne yapıyor?
program izliyor, T V izliyor.
Tamam, T V'nin açılımı ne?
Yorumluyor.
Ne?
Televizyon.
Az önce dediğin ne? Ne yapıyorlar?
Televizyon programı izliyorlar.
Programını çek.
Televizyon izliyorlar.
Ha şükür.
Televizyon izlemek. Çıkartıyorum ben o zaman.
Tamam.
Şimdi zaten bir tane kelimeyi söylediğim an bunu bileceksin. Doğaya karşı yapılan bir iyilik.
Ağaç dikmek.
Evet.
Doğru.
Ama direkt anladım ki. Böyle daha çok böyle göstererek falan da anla.
Senin, sende sıra. Şimdi e, spor da olabilir.
Bu bir spor.
Şimdi yazın hava böyle çok sıcak, tamam mı?
Sen yazın gidiyordun. Yüzme kursu. Tamam ama bir dakika, kursta ne yapıyorsun?
Kursunu çıkar. Yüzme. Yüzme, evet. Tam bildi, yüzme dedi.
Yüzmek işte, yüzme değil. Kanal zaten
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzda bir değişiklik yaptık. Zaten e, gördüğünüz üzere kartlar çok basit olduğu için çok hızlıca bitirebiliyorduk. Biz e, sessiz sinema gibi oynayacağız bu oyunu. Konuşmadan oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Hmm.
E, saçını kurutma makinesiyle kurutma.
Mm-mm.
Kurutma makinesi.
Mm-mm. Evet
Aslında doğru.
Tam do dedi abla ama gerçi.
aslında doğru da kurut. Ama kurut.
Saç makinesiyle kurutmak dedi ya.
Evet.
Tamam.
Tam dedi dedi doğru.
Aslında sayılır ya. Uzaya çıkmak.
Bak şimdi. Ne yapıyorum şu anda?
Dans etmek.
Şu anda ne yapıyorum? Doğru söylüyorum.
Halay çekiyorsun.
Halay nerelerde çekilir?
Düğünde. Uç. Gelin uçurması ya. <laughs>
Bunu sadece düğünlerde yapmıyorlar.
Tövbe tövbe.
Hani ama şeyde yapmışlardı ya.
Renk renk oluyor böyle, rengarenk.
Konfeti patlatmak.
Yazlıklarda da.
Havai fişek. Havai fişek patlatmak.
Evet, o doğru, o doğru, o doğru.
Havai fişek kısmı doğru.
Havai fişek yapmak. Havai fişek izlemek.
Doğru.
Evet doğru, havai fişek izlemek.
Ama
Yazlıkta hava fişek.
Mert.
Mert bak ben yapıyorum. Bak bu bir sopa, tamam mı?
Süpürge.
Hı hı.
Ha, golf sopası. Golf sopası.
Tamam, ne yapıyorum ben şu an?
Golf oynamak.
Ya çok çabuk bildi.
Doğru.
Zor dediğiniz bu muydu?
Başlayabiliriz.
Ee,
Bak hayal. Bu bir bak bu bir tahta, tamam mı?
Ama konuşmak yok.
Tamam, bu da böyle.
Kas, bir şey aldın kasada böyle yapmak. Yani o makineyle.
Aa.
bu ne yapıyorsun?
Evet.
Görmüyorum.
Hadi ben göstereceğim.
Bıçakla bir şey kesmek.
Bak.
Bu ne ya? Bunun bir makinesi var, tamam mı?
Saklıyorum bunu şu anda.
O da e, bir şey işte.
Bu ne?
Biliyoruz.
Bak şimdi.
A few moments later.
Bir şey bir, bir şeyi yapmak.
Benimkini gerçekten çok merak etmişim.
Temizlemek.
Ya.
Evin tozunu almak.
İpucu verelim mi?
Kıyafeti ütülemek.
Evet. Ama kıyafet, evet doğru.
Doğru.
Kıyafet.
Şimdi seni anlatalım.
Toprak kalk.
Şimdi bu su akan yer, tamam mı? Bu su akan yer.
Bu soru.
Nasıl ki puan?
Evet. Nasıl bu kadar hızlı bildin?
Ben
Su akan yer dedi.
Tamam Mert, seninkini gösterelim.
Bir baskı.
Dans.
söyledi direkt.
Dans etmek.
Hayır. Ne alaka? Baz, baz diyorum. Baz İngilizce. Bak.
Tamam, başka şekilde anlatın.
Bir şey.
Araba sürmek.
Aa. Onun bir büyüğü.
Sürmek ama değil.
Otobüs sürmek.
Evet.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Umarım bu vlogda da sizi eğlendirebilmişimdir. Güzel bir İstanbul vlog olduğunu düşünüyorum ben. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.